Çanakkale içinde aynalı çarşı. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah. Çanakkale içinde bir uzun selvi. Kimimiz nişanlı, kimimiz evli. Of gençliğim eyvah. Kimimiz nişanlı, kimimiz evli. Of gençliğim eyvah. Çanakkale içinde vurdular beni. Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah. Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah.
Bülbülüm altın kafeste aman, bülbülüm altın kafeste aman, öter aheste, aheste. Öter aheste, aheste. Ötme bülbül yarim hasta aman, ötme bülbül yarim hasta aman, ah neyleyim şu gönlüme. Hasret kaldım sevdiğime. Ben sana aldanamam yarim, ben sana dayanamam. Ben sana aldanamam yarim, ben sana dayanamam. Ben sana aldanamam yarim, ben sana dayanamam. Ben sana aldanamam yarim, ben sana dayanamam.
Bülbülleri har ağlatır aman, aşıkları yar ağlatır. Aşıkları yar ağlatır. Ben feleğe neylemişim aman, ben feleğe neylemişim aman, beni her bahar ağlatır. Beni her bahar ağlatır. Ben sana aldanamam yarim, ben sana dayanamam. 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 Ben sana.
Derinden inmeyecek sancaklar, hatıranı bütün millet kucaklar. Hatıranı bütün millet kucaklar. Şehitlere kefen bizi biçilmez, can verilen topraktan vazgeçilmez. Gazi diyor Çanakkale geçilmez. Gazi diyor Çanakkale geçilmez. Çanakkale geçilmez, Çanakkale geçilmez, geçilmez, geçilemez. Millet yurtsuz, bayrak öksüz olur mu? Ocak ıssız, vatan göksüz olur mu? Bugün bizsiz yarın köksüz olur mu? Bugün bizsiz yarın köksüz olur mu? Şehitlere kefen bizi biçilmez, can verilen topraktan vazgeçilmez. Gazi diyor Çanakkale geçilmez. Gazi diyor Çanakkale geçilmez. Çanakkale geçilmez, Çanakkale geçilmez, geçilmez, geçilemez.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Şüheda gövdesi, bir baksana, dağlar, taşlar. O rükû olmasa dünyada eğilmez başlar. Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab, ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker! Gökten ecdad inerek öpse o pak alnı değer. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedrin aslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kazsın? Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Her cümerç ettiğin edvara da yetmez o kitap. Seni ancak ebediyetler eder istiyap.
Bu taşımdır diyerek Kabe'yi diksem başına. Ruhumun vahyini duysam da geçirsem taşına. Sonra gök kubbeyi alsam da rida namı ile, kanayan lahdine çeksem bütün ecramı ile. Mor bulutlarla açık türbene çatsam da tavan, yedi kandilli Süreyya'yı uzatsam oradan. Sen bu avizenin altında bürünmüş kanına, uzanırken gece mehtabı getirsem yanına. Türbedarın gibi ta fecre kadar bekletsem. Gündüzün fecr ile avizeni lebriz etsem. Tüllenen mağribi akşamları sarsam yarana. Yine bir şey yapabildim diyemem hatırana. Sen ki son ehli salibin kırarak savletini, şarkın en sevgili sultanı Selahaddin'i, Kılıç Arslan gibi iclaline ettin hayran. Sen ki İslam'ı kuşatmış boğuyorken hüsran, o demir çemberi göğsünde kırıp parçaladın. Sen ki ruhunla beraber gezer ecrama adın. Sen ki asara gömülsen taşacaksın. Heyhat! Sana gelmez bu ufuklar. Seni almaz bu cihat. Ey şehit oğlu şehit! İsteme benden makber. Sana avuşunu açmış duruyor peygamber.